Aha Fury'ler var ha.
Daha olmaz mı?
Aha Ersin Yekin diyor.
Boş ver.
Lo.
Bu oyuna bu oyuna istiyorum
Uy.
Wow.
adapte olasanız boş verin.
Oh. Hadi gösterme gösterme gösterme.
Orada adamların önüne atlamaktansa hangarın arkasına atlayıp öbür bizim kurduğumuz hangarın arkasına atlasak, oradan fight atsak daha
Adam aha Fury'ler var ha.
Kanka.
olmaz mı?
Kanka.
Kim var?
Abi adamların önünü atlamadık ki biz.
Neyse boş ver. Boş ver. Abi boş verin. Boş verin.
Aha Ersin Yekin diyor.
Bu bu oyuna bu
Lo.
Uy be.
oyuna istiyorum adapte olasanız boş verin abi.
Wow. Oo, şöyle tümünü bir açalım bir ne oluyor.
الاتنين تروح بقى الاتنين دي تروح لتلاتة. المفروض تروح لتلاتة هتروح لأربعة. يعني بص، يعني لو رحت اتنين، لو ركبت القطر هيوديني رقم واحد.
يا الأول على الطيارة، الأول على الطيارة.
Adamları tuttuğu ev şu anda tam orta. Alanın ortası.
Kimse de ölmedi orada ya.
Tamam kanka bir şey demiyorum ama arkamızı şeye almamız lazım.
O nasıl fight'tı ya?
Tamam bir şey
Yine drop
Çünkü orada
söylemiyorum la. Bir şey
düşüyor ya.
or, orada bak orada duruyoruz ya.
söylemiyorum ya. Allah, niye buraya geldik demiyorum.
Bak tepe bizi sıkıştırırsa oradan şu tepe. Önümüzde var, ar- arada kalırız.
Ama buradan da yine biz de o eve oynayacağız. Bu sefer biz onları sıkıştırmaya çalışacağız. Alırlar çünkü şimdi.
Abi adamlarda Groza da var baksana ya. Oradan bir araç geliyor ama. O mu ki?
Abi bu taraftan da birileri girmeye çalışacak buraya. Dikkat edin. Burası geniş. Kastı. Ne oldu orada?
Aha.
Adam daha yeni eksildi.
Oo bitirdi Fury X-Label'ı.
Bitirme bitirmediler kanka, bitirmediler.
Bitirdi aga. Şeyi bitirdi.
Yok bitirme. Yok kanka
Fury'leri
Ee,
düş.
demiyorum bak. Felix Beli'yi bayılttı, bitirdi.
Aha.
aha
Al.
Şimdi yok yok fight kazandılar.
Fury'ler de gitti. Ama bir tane Fury, iki tane baygın vardı orada. Bakalım bittiler mi tamamen?
Kanka alanı kapatıyor, buradan uçuyoruz hemen.
Neyse.
Tamam kanka bir bakalım alanı nereye verecek ona göre.
Abi şimdi bunlarla teaming, teaming yapan da olacak biliyor musun?
İstikamet.
Tabii çoğu teaming yapıyor zaten.
Benim maksatım mıydı arada kalmayalım kanka.
Şurada otur oğlum hadi.
Aslında buraya bir, bir kişi burada duracak.
Aha gene alandayız.
Tamam bak alan bizde. Alan bizde. Alan bizde.
Ama o, orası merkez.
Aynen.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Hangarlar tam orta.
Sıkıntı yok.
<coughs> O bir evde. Oraya gidersek onları karşılardık.
Aynen öyle olabilirdi. Çünkü alanı oraya verirse biz geçemeyiz kanka.
Şimdi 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 kanka bak. Bak şimdi tepe bizi tepe gelirse bizi sıkıştırır yine. Bak bir, bir daha söylüyorum. Ama gene siz bilirsiniz. Derseniz ki gidelim gidelim.
Patron bilir.
Ne diyorsun kanka?
Zaten ya tepeden gelecekler ya bu taraftan gelecekler diğer ekipler.
Abi bakın şurada kalırsak, bak şurada kalırsak hepsini önümüze alırız.
Aha.
Yine e, arkamız sağlam olur.
Tamam kanka. Tamam kanka sendeyiz öyleyse. Seni takip ediyoruz.
Tamam bir daha beklemeyelim mi?
Ha?
Sıkıntı yok, tamam. Bir şey demedim.
Burası iyi değil değil mi? Ben sevmedim burayı.
Yani ölebiliriz
Atıyor.
Aa, önümüzde araba var.
ama alana girerken
Aa, onların arabası bu.
Ersinler evet.
onlar mı burada fight yapmış?
Evet
Orada orada.
Abi iki kişi sağda, iki kişi solda bekleyelim mi?
evet bekle abi. Yok yok burada bekleyelim hepimiz. Çünkü buradan araçla geçecekler.
Hepimiz.
Ya da şu ön tarafı mı alsak ki?
Bu arabayı alayım mı öbür tarafa? Arabayı alayım mı öbür tarafa?
Orası aşağıda kalıyor ama.
Neyse sağımızı coverlasın.
Buranın dolu olduğunu herkes biliyor abi. Oo adam sıktı.
Tepede burada da birileri var. Oradan attı herhalde.
Onlar tepeye oynuyorlar abi.
Aynen.
He, bu tarafa bir yere. Tepe bizi de görebilir. Dikkat edelim.
Abi gelin beni takip edin. Sağ tarafa geçiyoruz.
Sağ taraf mı?
Hı hı.
Kanka soldan bırakma alın.
Yani
Aga sola oynamazlar.
Sola oynamazlar.
Fight'tan çıktıktan sonra hemen ortaya gelmek için en kısa yoldan gelirler bence.
Aynen.
bence ön duvarı almamız lazım abi.
Çünkü arkamızda adam yok artık. Tepeye oynuyorlar abi, anladın mı?
Duvara, ön duvarı alalım abi.
Valla arkamız sağlamsa kanka,
Hareketten.
Abi.
arkamız sağlamsa sıkıntı yok.
Şuraya oynayan iki kişi var mı?
Aynen şu anda iki ekip kaldı abi. Bizden hariç iki ekip görünüyor. Sekiz kişi. Bence bu duvarları alalım abi.
Araç araç.
Buggy geldi. Panzer geliyor abi.
O da kaldı.
Ha, oraya da aldı, tamam.
İki tane.
Oraya oynadılar panzer.
Abi zaten onlar oradaydı. Girip girip çıkıyorlar. Ne yapıyorlar?
Ben anlamadım ki onlar ne yapıyor, ne ayaklar.
Alan bir daha verecek abi. O ön duvarı alalım bence de. Solu da görürüz, sağda.
Kanka arka geldi, arka geldi.
Arka gel, arka arka.
Ağaçta. Bir, birisi de panzerle geliyor.
Panzer geliyor. Aga Ersinler şimdi buraya basacak söyleyeyim biz.
Beyler oradan bakıyorlar. Ben kesiyorum onları, güzel.
Alan dışına
Alan bizde. Ee, orada alan dışında kaldı. Sal abi orayı, sal.
Tamam. Of. Karşıdan yedim bir tane.
Ersin'den yedin abi.
Yandayım.
Abi busları fulle. Arkamız ne durumda hala?
Kanka arkada bir kişi var ama göstermiyor şu an.
Artık kim nerede? Nerede kanka işareti var mı?
Arkayı alıyorlar, tamam. Arkayı alıyorlar. Bunlarla kaldık beyler. dörde üç. Ne diyorsunuz? Konuşalım mı?
Duvar alalım. Ha, zıplayalım abi.
Konuşalım mı?
Yok kan
Bence hemen
Abi.
kanka alan dışı.
teslim olmayalım. Aga he- hemen teslim olmayalım bence.
Kanka niye
Bir baygın
Abi hemen.
teslim olmuş ki? Adamlar alan dışı.
verelim öyle zıplayalım.
Geliyorlar araçla.
Geliyor, geliyor.
İki kişi bunlar. Ağaç arkasında kaldılar. Hemen ön almamız lazım. Ön duvarı.
Ben burada sıkıştım beyler.
Ben de sıkıştım adaş.
Sisleyip çıkacağız.
Niye çıktınız oraya?
Arkayı unuttuk. İki kişi olduğunu söyleyince ben de bir kişi de arkada var dedim, bomba yemeyeyim dedim.
Sisliyorlar beyler bakın.
Geliyor, geliyor. Bombalıyorum.
Ö, sisi bombalı abi.
Hadi gösterme gösterme gösterme, tut hemen. Abi almayın içeri, almayın içeri. Ergün abi. Düşme, teksin.
Ha, öleceğim abi, merak etmeyin, halledeceğim.
Ergün abi gösterme.
Ah iki abi arkada geldi. İkisi birden geldiler, yanımdalar. Bitirdi beni.
Ergün abi.
Kit dönüyorum, kit dönüyorum.
Biri cam basıyor, sağ taraftaki cam basıyor.
Adaş gitme Adaş.
Sağ taraftaki cam basıyor.
Gördüm gördüm.
Son arka
İkisi yan yanalar.
Darla onu, çıkıyorum abi.
sende.
Darla onu.
Sol arka sende. Bir saniye.
Hadi lan. Hadi lan.
Lan be. Lan vurdum düşüremedim.
Abi iki kişi alan dışında kaldılar ya.
Kanka onu kaldıracak.
Kanka
Be.
Abi ya şu dağılmayı
En son vurdum ya.
ka- ar- arkadaki vurdu, arkadaki vurdu, arkadaki vurdu.
yapmayın. Yapmayın Ergün abi ya. Ergün abi şu dağılmayı yapma.
Bak ben sana dedim.
Öne doğru bir gitme kurban olayım ya.
Kanka ben arkadaki vurdu, ben arkadaki vurdu.
Abi
Ben dedim işte sana bak ama bak sen bana dedin ki niye oraya atladım, dedim ki Ergün abi adamların iki kişi olduğunu söyledi. Arkadakini unuttum o yüzden atladım dedim kanka bak hatırlıyorsan.
Yoksa kanka yoksa bitiriyordum ya.
Ya kanka bak ben ne dedim ama bak. Ya çok rahat alırdık var ya adamlar iki kişilermiş ya.
ama benim yanıma
Ka
Dağılmasak
gelmediniz ki hiç.
kanka zaten
hepimiz şurada beklesek.
Yok abi Ergün abi Ergün abi aynı İzzet gibi başladı yine.
zaten birini baydım onlardan.
Alıp başını gitmeler.
Hayır abicim, duvara alacaktık ki adamlar gelmesin diye ben gittim abi oraya.
Abi ne orayı almadık ki, orayı değil ya.
Abi tamam da tek başına orada olmanın hiçbir anlamı yok Ergün abim ya.
Ama bir kişi kaldı arkada. İki kişi, bir kişi, iki kişi gelebilirdi benim yanıma.
Abi bak bak e, baymıştım ya.
Arka tarafı uzak tutacaktınız. Önemli olan ön taraftı ya. Sağdakine çok vurdum, arkadaki vurdu. Sağdakini de bayıltamadım.
Beni arka vurdu. Beni bambaşka ekip vurdu.
Arkama vurdu. E peki kanka
İki kişi aynı anda bastılar ya.
Benim benim söylediğim
özellikle sordum. Arkadaki bitti mi dedim. Sen yok dedin. A- atlamışsın arkaya adama.
tamam da bak orada ben ne dedim? Ergün abi adamların iki kişi kaldığını söyleyince arkadaki aklıma geldi dedim. Direkt içeri atladım dedim. Sırtımı da sağlama alayım diye. Hatırlıyor musun sözümü? Var mı hatırlayan?
Bir kişi gelseydi benim yanıma onları sokmazdık oraya. Bir kişi kalsaydı arkada yeterdi.
Yok abi bak.
Hayır benim sesim mi gelmiyor? Ben onu anlamadım.
Şimdi ben ben bayıldıktan sonra siz iki kişi bir adama sprey atmadınız mı?
Sesim gelmiyor mu benim? Nerede?
Ben bayıldıktan sonra Soner'le sen.
Yo ben tek sıkıyordum ben.
Soner ön tarafa basıyordu. Ben ön taraftakini açıktaydı.
A-
Alan dışıydı bir de kaldılar.
Abi bak bak ben birini mahvettim. Zaten Ersin'i de düşürdüm. E, o orada öldü zaten.
Onu bayı ölmesi lazım onun oradan ama. Hmm.
Alana gitti o. İki kişi kaldılar. Beni arka taraf, arka tek kalmış.
Zaten
O, o beni bitirdi.
o, o sağdakini çok vurdum.
Baydı.
Soldaki bana bayıltmasa sağdakini bitiriyordum orada. Bayıyordum.
Ya bırakın Allah aşkına susun.
Arkadan geldi.
Tamam tamam.
Ama abi tek bırak.
Yok onu yapıyordum, yok bunu yapıyordum. İcraat yok ama. Boş verin tamam.
Ama abi arkada bir kişi kaldı.
Ka- kanka.
Adamlar önde.
Tamam abi boş verin.
Şüpheli de mi?
Aynen. Al bunu.
Aa buggy.
O bu sapasağlam. Abi bence hiç gitmeyelim Ersin abi.
Ay buggy'yi taradılar.
Dört kişiler tararlarsa direkt şey yap, patlar abi buraya.
Nasıl? Şurası nasıl? Alanda mı burası?
Burası iyi abi, iyi burası. Çok iyi. İki tane B R D'miz var abi.
<laughs> Canı nasıl onun?
Bunu süper abi. Hiç bir tane bile mermi değmemiş. Duvara çarpmamış.
Tamam. Bir ekip gelecek de.
Son sekiz abi.
Aynen. Dörtlü olsaydık zıplarlardı da şimdi.
Araç geliyor. Bir tane daha B R D mi var abi oyunda?
Üç taneydi ya. Aa aynen dört oldu.
Bir tane de burada var. Oha. Abi bir tane araç geliyor. Şurada bak Ersin abi, iki kişiler.
Aynen aynen. Tamam tamam sıkıntı yok. Onu uyandırabilir mi? Hadi.
Uyandıracak abi. Bir tane vurdum baygına ya.
Canına basıyor.
Aldım kilini. Aa direkt geldi abi bu.
Aa sen diğerini vurmuşsun tamam.
Aynen abi. Küçücük bir şey gözüküyordu. Ona vurdum direkt geldi.
Bin bin beretime bin. <laughs> Eğlenecek. Çok eğlenecek. Alan nereye verir acaba ya? Belki bunlara vermez mesela. Öyle düşünürsek durumu ele alırsak.
Abi gelmez abi. Gelmez abi. Ersin abi.
Atla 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 atla. Ulan bu da patlıyorsa ölelim ya. Vallahi ölelim ha.
Sağdan açıldı bir tanesi ya.
Adamların dibine girmemiz gerekiyor ha. Furkan.
Bir baygın vermemiz şart bu arada Ersin abi.
Gelin bak. Yok mu bak.
Ben sağdan açılıyorum. Sağdan açıldım ben. Sağda önümde du- duvarda bir tane beyazlı birisi vardı.
Ah bir dakika. Heh süpersin.
Baygın o.
Solda birisi var. Ha bak duvarın dibinde. Furkan bekle orada kardeşim.
Aldım direkt leşi abi. Alan dışıyız.
Ha.
Çok alan abi.
Ya.
Abi girebilirsin ya.
Furkan bomba atabiliyor musun adamlara?
Gelirsen alırım abi. Alırım. İki baygınlar var. İki baygınlar var.
Aa süper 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 süper.
Gelirsen alırım.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Tek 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 kaldı.
Ay. Tamam birini başkası vurdu. Arap vurdu.
Uzaktan vurdu bence abi, ne dersin?
Bekle bekle yok yakın.
Aynen aynen.
Gerçi bize ses gelmiyor ya.
Yakın gibi bir gördüm de.
Duvar dibinde vurdu. Duvar dibinde. Büyük ihtimal duvar dibi.
Ay.
Arazi olabilir ya, ağaç arkası falan.
Mustafa fulle Mustafa fulle. Abi gidiyordu maç vallahi gidiyordu.